Hiç fark ettiniz mi? İnsanlar bazen kendiliğinden yukarıya, göğe bakma eğilimindedir. Belki inanışlardan, belki meraktan. Kim bilir, belki de yüksekte bir şeyin olması güven veya hayranlık duygusu uyandırıyor içimizde. İşte mimaride de bunların izlerini görüyoruz. Bugün konuşacağımız konu da tam da bununla ilgili. Göğe bakan sütunlar. Dor, İyon ve Korint düzenleri. Merhaba, ben Tuğba. Bazen bir binanın önünden geçerken gözünüz direkt sütunlara takılır. Neden bilmiyorsunuz ama öyle baka kalırsınız. İşte onların ne amaçla yapıldığını, hangi dönemde ortaya çıktıklarını, kimler için ve nasıl yapıldıklarını birlikte keşfedeceğiz. Şimdi sütun dediğimiz şeyin çıkış noktası aslında çok basit. Çok çok eskiden, milattan önce 6. 7. yüzyıllarda insanlar büyük yapılar inşa etmek istiyor. Ama o taş blokları, tavanları, çatıyı ne tutacak? İşte bunun çözümü dikey destekler oluyor. İlk başta bunlar ahşap direklerdi. Zamanla ahşap yerine taşa geçildi. Yani taş sütunlar aslında ahşap atalarının taşa çevrilmiş hali. Ama iş burada da bitmiyor. Çünkü insanlar yaptıkları bu sütunlara bir kimlik kazandırmaya çalışıyorlar. Mesela Mısır'da sütunların başlarını lotus ve papirus gibi bitkilerden esinlenerek yapmışlardı. Mezopotamya'da da görkemli saraylarda sütunlar vardı. Ama asıl bildiğimiz sütun düzenleri yani Dor, İyon ve Korint Yunan dünyasında ortaya çıkıyor. Sütunların anatomisinden biraz bahsetmem gerekirse, bu kısım kaide, sütunun altındaki platform. Bunu bir ayaklık gibi düşünün. Bazı Dor sütunlarında ise sütun direkt yere oturuyor, yani ayaklık yok. Bu kısımsa gövde ya da şaft deniliyor. Sütunun uzun silindiri yani vücut kısmı. Çoğu zaman flütlerle yani dikey oluklarla işlenmiş. Böylece daha ince ve zarif görünüyor. Uzun bir mum gibi düşünebilirsiniz. Burası başlık ya da kapitel. Gövdeyi üstteki yapıya bağlayan kısım yani. Sütunun şapkası gibi düşünebilirsiniz. Burası süslerin olduğu yer. İyon'da kıvrımlı bir saç topuzu gibi volütler, Korint'te ise çiçek desenleri gibi akantus yaprakları var. Bu kısımsa entablature yani üst yapı ya da kat silmesi. Entablature yani üst yapı, sütunların taşıdığı yatay bölüm. Bunu bir masa gibi düşünebilirsiniz. Sütunlar bacakları, üst yapıda üstteki masa tablası. Hem yükü dengeliyor hem de binaya o görkemli görüntüyü veriyor. Ve son olarak bu kısımda pediment yani alınlık. Sütunların üstünde üst yapının hemen altında kalan üçgen alınlık bölümü. Burası genellikle heykellerle ya da kabartmalarla süslenirdi. Mesela tanrılar, kahramanlar ya da mitolojik sahneler burada işlenirdi. Bir bakıma yapının yüzü gibi, içeri girmeden önce sana ne anlatmak istediklerini buradan gösteriyorlar. Sütunların anatomisi özetle bu şekilde. Şimdi şunu hayal edin. 10 tonluk bir mermer bloğu kaldırıp koyacaksınız. O dönemde vinç yok, modern makineler yok.
Ne yapıyorlar? Rampalar, makaralar, binlerce işçinin koordinasyonu. Taş ocaklarından çıkarılan mermerler önce kaba halde getiriliyor. Sonra şantiyede usta eller tarafından işleniyor. Mesela sütun gövdeleri genelde tek parça halinde yapılmıyor. Drum dediğimiz halkalar halinde getiriliyor. Bunlar üst üste konup metal pimlerle birleştiriliyor. <laughs> Ne yapıyorsun sen arkamda? Hı? <laughs> Sonra ince işçilik başlıyor. Oluklar açılıyor, yüzeyler cilalanıyor. Bir de işin optik hilesi var. Gözümüz düz çizgilerde yanılabiliyor. Mesela çok uzun ve ince bir sütun ortadan içe çökük gibi görünüyor. İşte ustalar bu yanılgıyı fark etmişler. O yüzden sütun gövdesine çok hafif bir şişkinlik veriyorlar. Adına entasis diyoruz. Böylece göz onu dümdüz algılıyor. Binlerce yıl önce matematikle, geometriyle oynayarak bunu çözmüşler. Antik dünyada sütunlar bir nevi mimari moda akımı gibiydi. Her dönem, her uygarlık kendi ruhunu ve kültürünü sütunlara işlemiş. Gelin bunlara biraz yakından bakalım. Arkaik dönem yani erken Yunan dönemi, M.Ö. 6. 7. yüzyıllar. Bu dönemde Yunan şehir devletleri yani polisler yeni yeni güçleniyor. Mimaride ortak bir dil oluşturmaya çalışıyorlar. O yüzden Yunanlar sütun düzenlerini şekillendirmeye başlıyor. İlk başta taş yerine ahşap kullanıyorlar ama sonra taş işçiliği gelişiyor. Dor düzeni işte burada doğuyor. Dor düzeni en eskisi, Yunanistan'ın batısında ve güneyinde doğuyor. Dor düzeni sütunlar mesela çok yalın, sade ve güçlü. Hiç süsleme yok, dimdik ve ağırbaşlı. Bu aslında Yunan toplumunun özellikle Sparta gibi disiplinli, sert yapılı ve gösterişten uzak kesimini temsil ediyor diyebiliriz. Hatta öyle ki çoğu Dor sütununun altında kaide bile yok. Direkt zemine oturuyor. Ve başlık kısmı da çok süssüz. Daha çok tapınaklarda kullanılıyor. Mesela Olimpiyadaki Hera Tapınağı buna örnek. En eski Yunan tapınaklarından. Hera evlilik ve aile tanrıçası, tapınak da ona adanarak yapılmış. Partenon'u düşünün, işte o da tam bir Dorik yapı. Atina'da bulunan bu tapınak şehrin koruyucu tanrıçası Athena'ya adanmış. Partenon tapınağını Perikles yaptırmış. Perikles, Atina'nın altın çağı olarak nitelendirilen dönemin lideri. Şehir gelişiyor, sanat ve mimariye yatırım yapılıyor. Sütunlar da bunun ifadesi oluyor. Kısacası Dor sütunu biraz şöyle diyor. Ben güçlüyüm, sağlamım, fazla süse püse gerek yok. Bundan sonra klasik dönem geliyor. Milattan önce 4. 5. yüzyıllar. İşte burası işin zirve yaptığı dönem. Çünkü kent yaşamı gelişmiş, insanlar estetikten keyif alıyor. Dor hala popüler ama İyon düzeni ön plana çıkıyor. Bu sefer başlık kısmında o volütler var. İyon sütunlarının başlığında gördüğümüz volüt o kıvrımlı spiral şekilli süsleme.
Hani iki yuvarlak rulo gibi yukarı doğru kıvrılıyor, sanki saç topuzu gibi. Hem göze hoş geliyor hem de sütuna zarif bir görünüm katıyor. İyon düzeni daha ince, zarif ve kıvrımlı başlıklara sahip. Ege kıyısındaki İonya bölgesinde ortaya çıkıyor. Ve burada ticaret, kültür ve sanat çok gelişmiş. İnsanlar daha şehirli, daha sofistike bir hayat sürüyor. Bu da sütunlara yansıyor tabii. Estetik kaygı, ince işçilik, süsleme. Yani toplumun yaşama biçimi ve değerleri adeta mimariye işlenmiş. Bu dönemde Efes'teki Artemis Tapınağı, ki dünyanın 7 harikasından biridir, İyon düzeninin ihtişamlı bir örneği. Başlıklarda gördüğünüz gibi kıvrımlı volütler var. Artemis doğa ve av tanrıçası ve bu tapınak Artemis'e adanmış. Zamanın en büyük ve gösterişli tapınaklarından biri olarak kabul edilmiş. Tam anlamıyla İyon düzeninin şaheseri ve mimari açıdan etkileyici detaylara sahipti. Ama ne yazık ki günümüzde çok az kalıntısı bulunuyor. Bir sonraki dönemimiz Helenistik dönem, milattan önce 1. ve 4. yüzyıllar. Burada işler iyice gösterişli hale geliyor. Korint düzeni popülerleşiyor. Bu dönem Büyük İskender sonrası. Büyük İskender Makedonya kralı. Genç yaşta dünyanın yarısını fethetmiş ve Yunan kültürünü Asya'ya taşımış biri. Bu kültürel etki mimaride süslemeye yansıyor. Korint düzeni en süslüsü. Başlıklarında akantus yaprakları, karmaşık süslemeler var. Bu düzen özellikle Helenistik ve Roma döneminde yaygınlaşıyor. Çünkü imparatorluk büyümüş, zenginlik artmış, ihtişam göstermek daha önemli hale gelmiş. Yani sütun sadece yük taşımıyor, aynı zamanda biz görkemliyiz, güçlü bir uygarlığız demenin bir yolu oluyor. Ve son olarak Roma dönemi var. Milattan önce 1. yüzyıl, milattan sonra 4. yüzyıl ve sonrası. Romalılar olaya bambaşka bir boyut katıyor. Yunanlardan 3 düzeni de alıyorlar ama daha pratik ve sistematik kullanıyorlar. Üstelik kendi ekledikleri kompozit düzen de var. Yani İyon ve Korint'in birleşimi. İtalya Roma'daki Pantheon Tapınağı'nı düşünün mesela. Roma'nın görkemini sütunlarla nasıl anlattığını çok net görürsünüz. Roma İmparatoru Hadrian döneminde yapılmış. Hadrian sanata ve mimariye düşkün bir lidermiş. İmparatorluğu sadece savaşla değil, kültürle de büyütmek istemiş. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Atina'daki Parthenon Tapınağı ile Roma'daki Pantheon Tapınağı'nı karıştırmayalım. Bu ikisi isim benzerliğinden dolayı çok karıştırılıyor. Roma'daki Pantheon Tapınağı başlangıçta tüm tanrılara adanmış, günümüzde ise kilise olarak kullanılıyor. Roma'da sütunlar artık sadece dini yapılarda değil, bazilikalarda, zafer taklarında, hatta forumlarda, yani insanların gündelik hayatlarını geçirdiği alanlarda da var. Bu yüzden sütunlar artık sadece dini yapılarda değil, kamusal alanlarda da kullanılıyor.
Korint sütunları ihtişamı ve süslemeyi seven toplumların favorisi olmuş resmen. Bir nevi mimari dille bakın biz ne kadar zengin, ne kadar sanatkarız demişler. Şunu fark etmek ilginç. Bu üç düzen birer sütun olmanın yanı sıra aynı zamanda toplumların bakış açısını da gösteriyor. Dor, güç ve sadelik. İyon, zarafet ve ölçülülük ve Korint, ihtişam ve detaycılık. Bugün bile bu sütunların izlerini modern şehirlerde görmek mümkün. Bana sorarsanız bu sütunların hepsi aslında birer toplumsal ifade biçimi. Dor biraz köy hayatının sağlam ve gösterişsiz hali. İyon şehirli ve estetik bir ruh. Korint ise zenginliğin ve ihtişamın sembolü. Ve ilginçtir, bu sütunların dili hiç kaybolmamış. Bugün Washington'daki Beyaz Saray'a bakın, Londra'daki bazı müzelere bakın ve hatta İstanbul'daki bazı yapılara bakın. Hep bir Dor, bir İyon, bir Korint izi göreceksiniz. Yani antik dünyanın dili hala şehirlerimizin göbeğinde konuşmaya devam ediyor. Benim en sevdiğim kısım şu. Bir sütuna baktığımda sadece taş görmüyorum. Buraya kadar dinlediyseniz siz de bir sütuna baktığınızda artık bir taş görmeyeceksiniz. Arkasında bir toplumun, bir çağın, usta ellerin hikayesi, bir de çağlar boyunca süregelen bir gelenek var. Bunu göreceksiniz. Peki siz Dor'un sade gücünü mü, İyon'un zarafetini mi yoksa Korint'in ihtişamını mı tercih ederdiniz? Ya da belki hepsinin bir karışımı. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Eğer bu tür tarih ve mimari sohbetlerini seviyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Böylece bir sonraki bölümden haberdar olabilirsiniz. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.